Merhaba arkadaşlar, Oyun Bölgesi kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle Goley'in dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra Goley'e devam ediyoruz. İşte süper uzman Suarez çıkmıştı. Harika yani. Maç tahmininde bulundum Fransa Romanya için ve Fransa dedim, iddiayla kazandım. Şunu Arnavutluk yapacağım ya. İnşallah. İsviçre demiştim ama Arnavutluk diyoruz şimdi. Her doğru tahminde e, uzman kazanıyorsunuz. Bana Galler dedim. İngiltere Rusya'ya açılmış. Tamam, şuna da İngiltere diyeceğim. Tahminimiz başarıyla kaydedildi. Şimdi rakip bulacağız. Rakip bulunca yeniden devam edeceğiz. Evet, rakibimiz Suplak. sekiz levellik bir adam. Ee, kadrosuna bakmadım. Bakalım. Yeneriz ya. Neyse. Yine de küçümsememek lazım.
Merhaba, ben Sabri Ugan. Bugünkü maçı birlikte değerlendireceğiz.
Biraz spiker sesini çok az kıstım.
Takım taktiklerine baktığımızda futbolcular bugün epeyce koşacak gibi gözüküyor. Her şey hazır olduğuna göre maç başlasın ve düdük sesini duyuyoruz.
Fazla spikerin sesi çıkmasın diye. Rakibimiz başlıyor. İnşallah Allah yardımcımız olsun. Kardeşim başla ya.
Neymar,
Neymar. Neymar.
hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor.
Ve Gökhan Töre. Suarez.
Savunmasız bir alan yaratıldı.
Suarez.
Sıra bizde. Topa
Suarez vurdu. Kaleci, direkt ve korner.
rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Aydın kullanacak.
Riskli pozisyonlara karşı tecrübeli, gayet yerinde bir hareket.
Orta. Ozan şunu Montolivo. Uzaklaştırdılar. Barzagli.
Hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor.
Boateng. Barzagli.
Tam zamanı.
Montolivo.
Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Kaleci Ter Stegen. Pique. Şimdi Suarez.
Hadi bakalım.
Suarez.
Ah!
Ter Stegen.
Hakemin kartı havada.
Penaltı.
Teknik direktöre bakıyorum, öfkeli.
Penaltı. Penaltı.
Gole on bir metre uzaklıktayız. Met
Benzema gol!
Gol! bir sıfır öndeyiz.
Benzema!
<laughs> Sanırım bunu daha önce başka bir yerde de görmüştüm.
bir sıfır.
Fevkalade. Müthiş.
bir sıfır öne geçiyoruz.
Hadi bakalım. İyi şanslar.
Neymar, Kaka, Gökhan Töre. Şu Suarez bir geldi, takımın şekli değişti be.
Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor. Kim için kazanıyor?
Suarez iki oldu.
Harika bir gol daha.
iki oldu.
Nefis bu yumruklara Mike Tyson bile dayanamaz.
Suarez plase ile.
İşte Suarez.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor. Baskılı oynamaya devam.
Neymar.
Neymar.
Neymar. Quagliarella.
Oh, gol değil. Harika bir evet.
Quagliarella. Gol.
Olsun, hala öndeyiz.
Vallahi güzel gol.
Çok güzel bir gol sevinci. Ha uşağım ha!
Güzel gol. Quagliarella işte halay çekiyorlar. on dördüncü dakika üç gol izledik.
Ne yazık ki hakem golü veriyor. Daha iyi konsantre olmak durumundayız.
üç gol. Vallahi bol gol atarız ya.
Burak.
Aydın. Ya golü şunu düzeltsin.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız.
Aydın Yılmaz'ı bırak diyor.
Goley. Taç atışı kullanılıyor. Harika bir takım çalışması.
Aydın.
Muhteşem.
Aydın. Şimdi Benzema.
Kaleciden bir kurtarış daha.
Ah.
Daha sakin ol.
Pique.
Tam zamanı.
Suarez. Ah.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Dönerek vuruş olmadı.
Daha hızlı davranmalıydı.
Ter Stegen. Pereira.
Emre.
Emre Belözoğlu. Thiago.
Basketbolda olduğu gibi futbolda da düdük çalana kadar maç bitmiş sayılmaz.
Quagliarella. Boateng. Suarez. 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 Suarez ama.
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Ah Suarez.
Faul değil mi?
Pereira. Alves. Suarez.
Sabri.
Sabri.
Rakibin taktiklerini doğru, hücum sırası bizde.
Thiago.
Bu mükemmel pas savunmaya tam zamanı.
Montolivo. Suarez ile üzerine.
Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor.
Ter Stegen. Barzagli. Suarez.
Kanatlardan gelecek hücumlar bugünkü maçları da gole getirebilir.
Suarez.
Benzema.
Benzema. Benzema ve gol!
Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha.
Gol, gol, gol!
Gol yağmurumuz sürüyor.
Karim Benzema!
Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor.
Üç oldu. Kendisinin ikinci golünü attı Benzema.
Bu güzel gol sonrası rakip takım toparlanmaya çalışıyor.
Neymar.
Neymar.
Quagliarella.
Top ayak değiştiriyor.
Aydın.
Burak. Emre.
Emre.
Maçın bu olmaz.
Barzagli.
Olamaz. Topu kaybettik.
Thiago. Neymar.
Topu çaldı.
Boateng.
Mükemmel bir ara pası.
Şimdi Benzema.
Bu pasta rakip neye uğradığını şaşırdı. Dağıldılar.
Şimdi Suarez. Suarez! Kaleci Ter Stegen.
Sonuçsuz kalan bir hatamız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz.
Yusuf Erdoğan. Emre Belözoğlu.
Oyuncularımızın kondisyonu gayet iyi görünüyor.
Carvajal taç.
Rakip topu atacağı kişiyi belirliyor.
Şunları kapatalım.
Ah!
Direkt kaleye Alves.
Kaleci gole engel olmak için gözünü bir saniye olsun toptan ayırmıyor.
Handanovic. Yusuf Erdoğan.
Boateng.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Goley.
Pique. Şimdi Suarez.
Haydi.
Suarez.
Sonuçsuz kalan bir hatamız daha.
Kaleci Ter Stegen.
Bir an önce savunmaya dönmeliyiz.
Benzema oyunda tutamadı out.
Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Ter Stegen.
Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek.
Boateng. Emre.
Emre.
Emre. Neymar.
Neymar.
Neymar attı.
Ne? Olsun, hala öndeyiz.
Attı. Aynısı ile. İlk golün aynı versiyonu bu sefer Neymar attı.
Sanırım bu gol sevincini başka yerde de görmüştüm. Yaratıcılığınız nerede? Bu mudur sevinç?
Bunun taktik anlaşıldı. Kaleciyi çalımlayarak atıyor.
Bir anlık hata bile işte gol getirebiliyor. Futbolcular hazır ve maç devam ediyor.
Suarez. Suarez.
Oyuncumuz koşuyor. Pas başarılı.
Benzema. Benzema. Ter Stegen.
Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Suarez. Suarez. Ah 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 ah. Pereira. Bir ilk yarı bitti. Üç iki öndeyiz. Bol gollü bir maç.
İlk yarı sonlanıyor.
on iki şutumuz var. on bir kaleyi bulmuş. Rakibin altı şutu var. üç kaleyi bulmuş. Toplu oynamalarda yüzde elli sekize kırk sekiz öndeyiz.
Goley ekranlarında ilk kırk beş dakikada her şey istediğimiz gibi. İkinci kırk beş dakikada da muhteşem bir futbol beklentimiz var.
elli iki kırk sekiz öndeyiz. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Hadi bakalım. Suarez. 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 Kaleci Ter Stegen.
Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz. Daha önce oldu. Bu köşe vuruşu
Aydın. Ortak. Benzema ve gol.
bir oldu, iki oldu, üç oldu, hat-trick oldu.
Hat-trick. Hat-trick. Hat-trick.
Bu gol sevincini yarınki gazete manşetlerinde göreceğimize eminim.
Benzema'dan hat-trick. Hata yaptı kalecisini açarak.
İşte beklediğimiz gol buydu. Rakip oyunu yeniden başlatıyor.
Neymar. Quagliarella.
Tehlikeli bir pozisyon.
Quagliarella. Neymar.
Neymar. Neymar!
Neymar gol.
Dedik ama olsun, hala öndeyiz.
üç oldu.
Onların gol sevinci bizi hırslandırmalı.
dört üç. Neymar attı.
İşte söylediğimiz bu ama rakip attı. Tek bir hata böyle sonuçlar doğurabiliyor.
Suarez.
Kost eşsiz bir müdahale.
Suarez.
Gayet doğru bir hareket.
Suarez.
Kontratağa dikkat.
Pique. Pereira. Ve şimdi Suarez aldı. Suarez. Suarez.
Hareketli oyunculara hızlı paslar vermemiz daha doğru olacak.
Suarez. Ah. Ter Stegen.
Top kalecinin ellerinde kaldı.
Pereira.
Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Emre. Quagliarella.
Neymar.
Neymar. Aman dikkat. Aman dikkat.
Neymar!
Bravo kaleci Handanovic. Bravo.
Bu pasla rakip neye uğradığını şaşırdı.
Aydın.
Dağıldılar. Benzema.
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 Şut üstten dışarı gitti.
Taraftarlar şaşkın. Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı.
Ter Stegen.
Neler olduğunu görmediniz.
Şimdi Suarez, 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 kaleci Ter Stegen uçuyor, yetişiyor Allah'ım ya.
Gücüyle vuruyor. Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Taktik anlamda köşe vuruşlarına iyi çalıştık.
Aydın, orta, Ter Stegen.
Umarız bu köşe vuruşu gol getirir. Ah be çocuklar, bu pozisyonda top ayak değiştiriyor.
Suarez'in şutlarla çalışmış olmalı.
Gol şansı çok yüksek.
Benzema offside, offside.
Hızlı paslar ve seri hareketlerle savunmayı afallattık fakat sonuç offside.
Ter Stegen.
Etkili bir kale vuruşu tehlikeye yol açabilir.
Ter Stegen kullandı. Aydın. Suarez'in şutlarla çalışmış bu.
Futbolu geliştirmek için şu anda olandan daha fazla vuruyor.
Suarez. Suarez gol!
Harika bir gol daha.
Bu sefer atar!
Nefis bir gol daha.
Bu sefer atar!
Gol yağmurumuz sürüyor.
İkinci golü maçtaki Suarez.
Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor.
Suarez ve Benzema altın ikilimiz. Altın ikilimiz.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor. Baskılı oynamaya devam.
Neymar. Suarez.
Benzema.
Benzema.
Karşı karşıya.
Benzema!
Harika bir gol daha. Nefis bir gol. Bu yumruklara Mike Tyson bile dayanamaz.
Benzema şovlarına devam ediyor. Benzema şovlarına devam ediyor.
Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor.
Benzema'nın gecesi. altı üç. Benzema'nın gecesi bugün.
İkili mücadele.
Montolivo. Kaka.
Oldukça yaratıcı.
Benzema. Şimdi Suarez.
Böyle bir pas beklemiyordu.
Suarez. Hat-trick yapabilir. Hat-trick yapabilir. Hat-trick geldi.
İki oldu, üç oldu, hat-trick oldu.
Hat-trick. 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 Hat-trick Suarez.
Bu gol sevincini yarınki gazete manşetlerinde göreceğimize eminim.
Suarez. Suarez.
Top rakip takımda ve maç devam ediyor.
dört gol Benzema'dan, üç gol Suarez'den. Galiba baştan çıkacak dedim, başladı.
Neymar
Neymar, Quagliarella, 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 Handanovic,
sahada güzel sergilemek de oyunu gol şansı vermedik. Ramos, Burak.
Ramos, Aydın,
Genç taraftarların da tribünlere gelip topu çalmasına izin verme.
Alves, Emre, Quagliarella, Neymar,
Hakemde tık yok. Güzel müdahale.
Boateng, Aydın, Suarez,
Benzema.
Benzema, Benzema, Ter Stegen,
Evet. Benzema. Kaleci kurtardı. Biraz daha çabuk davranmalıydık.
Ter Stegen, Barzagli,
Ben mi yanlış düşünüyorum?
Montolivo, şut ve gol!
Kuş vuruyor. Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Harika düşünülmüş bir gol sevinci.
Suarez, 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 Suarez'le Benzema'nın gecesi.
Çok eğlenceli.
Şov yapıyorlar, şov. Şov. Suarez'e Benzema'nın gecesi.
İşte beklediğimiz gol buydu. Rakip oyunu yeniden başlatıyor.
Neymar.
Gayet yerinde bir hareket.
Montolivo. Suarez. Şimdi Benzema. Benzema.
Benzema.
Benzema.
Benzema.
Bu sefer kaleci Ter Stegen.
Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek kolay olmayacak gibi görünüyor.
Alcantara. Neymar. Quagliarella.
Oyunun hakimiyetini kaybetmek istediğimiz en son şey. Tam da olması gerektiği gibi bir müdahale.
Quagliarella. Handanovic uzaklaştırdı. Şimdi Benzema.
Benzema. İkinci yarı için uzatmalar başladı.
Verdi Suarez'e.
Bir gol pek çok şeyi değiştirebilir.
Suarez.
Fazla Lafımızı çözdü.
Suarez. Kaleci Ter Stegen ve direkt dışarı.
Atak düzenimizi değiştirmeliyiz. Ah, top golcü oyuncularımızdan birinin ayağına gelse çok güzel olacak.
Aydın. İçeriye Suarez.
Tam ikili mücadele.
Kaleci Ramos. Üstte Lautaro.
Top kaleden uzaklaşıyor. Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek.
Ter Stegen. Suarez. Suarez'in yanına geçti. Pereira. Şimdi Kaka. Kaka.
Tehlike çok güzel ama kaleyi bulmadı.
Kaka üstten dışarı.
Etkili bir kale vuruşu tehlikeye yol açabilir.
Kendisini bayağı bir unutturdu Kaka. Ve son düdük sekiz üç kazanıyoruz. İkinci maçta birlikte olacağız. Evet, ikinci rakibimiz Baran Pro Yav bir adında birisi. dokuz level ama güçlü kadrosu var gördüğünüz gibi.
Bir önceki maçta oyuncu performansı ve takım taktiklerine bakacak olursak bugünkü maçtan beklentilerimiz büyük.
İnşallah kazanacağız. Hadi bakalım. Benzema.
Ben Sabri Ugan, maç boyunca birlikte olacağız.
Kamera şekli buymuş arkadaşım. Neyse hadi. Benzema. Ve Suarez, maç başlıyor. Suarez. Suarez.
Hop!
Plasesi kaleci.
Kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Tek hamlede olmasa da güzel bir pas sonrası
Gökhan Töre. Orta. Suarez. Direkt ve taç.
taç atışını doğru yaparsak avantajımızı koruyabiliriz.
Carvajal. Gökhan Töre. Suarez. Defansa çarptı. Alonso.
Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor.
Barzagli. De Jong şimdi Boateng kaldı. Ramos'a verdi. Ramos'tan Aydın.
Burak, genç taraftarların da tribünlere gelip takımını desteklemesi görülmeli.
Aydın. Aydın N'Koudou. N'Koudou pas hatalı şimdi Kaka. Kaka verdi Suarez. Suarez. Suarez.
Tam da olmasa vuruyor.
Suarez. Suarez. Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Gol geldi.
Suarez!
bir sıfır öndeyiz.
Suarez! Suarez!
Ah, mükemmel.
bir sıfır.
En az gol kadar harika bir gol sevinci.
Asist Kaka'dan. Gol Suarez'den.
Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor.
De Jong.
Hayır.
De Jong.
Bugün harika bir oyun sergiliyor.
Handanovic.
Şu ana kadar böylesini görmemiştik.
Ramos. Aydın.
Kaka.
Kaka.
Adresi verdi ama N'Koulou.
Tehlikeli bir pozisyon.
Şimdi Montolivo.
Hücuma devam etmeli.
Montolivo. Defans. N'Koulou. Oscar. Ve Ramos aldı.
Ramos, gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
Bravo Ramos. Boateng. Benzema. Suarez offside.
İyi deneme fakat offside. Oyuncular birbirlerini alkışlıyor. Pas iyiydi.
Cicinho. Cicinho. Yakup.
Harika bir savunma. Benzema.
Benzema. Suarez geçiyor Yakup.
Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek, galibiyete giden yolu açan faktörlerden biri.
Montolivo. Şimdi Yakup. Niye durdu abi ya? Yakup. Benzema.
Harika bir savunma. Benzema.
Benzema.
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Perin. Perin. Top doğruca diğer kaleye gitti.
Savunma bölgesinde çok fazla top sürmememiz lazım.
Boateng.
Kaka.
Kaka. N'Koulou.
Futbolu geliştirmek için şu anda olandan daha fazla ilgi gerekiyor.
N'Koulou. Oscar.
Evet.
Stefan. Şimdi defansımız Ramos.
Ramos.
Şimdi Aydın.
Burak.
Aydın.
Sahada birçok usta ayak var.
N'Koulou.
Taraftarlar bundan çok memnun.
Tüm ara paslarımız neredeyse N'Koulou engelliyor.
Doğru müdahaleden sonra hücum şansı.
Benzema.
Benzema.
Benzema. Benzema. Benzema gol!
Harika bir gol daha. Nefis bir gol. Büyük bir coşku. Aşk bu aşk.
Karim Benzema!
Futbol aşkı. Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor. Herkes pozisyonunu aldı.
Hadi abicim başla ya. Ne yok.
Benzema.
Benzema.
Hücum için doğru zamanı kollamak en iyisi.
Suarez.
Kaleciyle karşı karşıya topu koşu yolundan çıkarttı.
N'Koulou. Suarez.
Hadi bakalım. Kaleci topu kurtardı.
Kaleci Perin.
Hemen savunma düzenine geçmeliyiz.
Perin. Stefan K.
Hiç güzel blok.
Barzagli.
Vuruyor.
Şut.
Sürekli gol arıyoruz ama bu kaleciyi geçmek.
Kaleci Perin. Suarez. Kaka.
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 Bugün çok
Kaleci. Devam ediyoruz. Biraz e, video kaydı durdurdu zannettim.
Ah ah ah. Kalecimiz formunda.
Neyse.
Kalesini gole kapattı.
Kayda devam ediyormuş. Barzagli. Aydın.
Burak.
Benzema.
Benzema. Hakem ilk yarının uzatmaları.
Suarez. Perin.
Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz.
Abicim korkma Allah aşkına ya. Oyna ya.
Gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
Valla. Şunlar gelmesin. Hemen bırakıyorlar maçı. İlk yarı bitti.
İlk yarı böylece sona eriyor.
Abi.
İlk yarıdaki zekice çalımlarımız rakip defansı yardı geçti.
Hadi bakalım.
Aynı hareketleri ikinci yarıda da bekliyoruz.
Abi şu korkakları al, vermeyin bana Allah aşkına ya. Bak oynamıyor işte valla. Abi oynamıyorsun bari maçtan çık. Ya bedavadan maç kazanmak istemem tabi ama oynamak istemiyorsan maçtan çık yani.
Topu koşu yolundan çıkartıyor. Benzema. Böyle paslar oldukça topu çalmasına izin verme.
Allah aşkına ya. Sisiliyor.
Zamanı.
Suarez. Telefon çalıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ramos.
Ramos.
Ben mi yanlış düşünüyorum? Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de?
Kamera değişti. F dokuza bastığım için.
Orta.
Ramos. Kaka! Kaleci Perin.
Sonuçsuz kalan bir hatamız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz.
Boateng.
Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor.
Barzagli. Montolivo.
Benzema.
Benzema.
Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor.
N'Koulou.
Kaka.
Kaka. Offside.
Maalesef offside. Savunma yetersiz kalmıştı. Ama bu iyiye işaret.
Perin.
Kale vuruşu kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor.
Perin. N'Koulou.
Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar.
N'Koulou. Şimdi Suarez.
Topa tüm gücüyle vuruyor.
Suarez. Perin.
Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Perin.
İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı.
Boateng. Montolivo. Suarez.
Benzema.
Benzema. Şut ve gol!
Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor.
Benzema!
<laughs> Sanırım bunu daha önce başka bir yerde de görmüştüm. Fevkalade. Müthiş. Maçın kaderini belirleyen golden sonra top karşı tarafta.
Abicim valla amacı ne ya? Valla oynamak istemiyorsa maçtan çıksın Allah aşkına. Böyle duracak mı Allah aşkına? Ya valla maçta oynamak istemiyorsa çıksın gitsin.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden biri.
Tabii o şekilde kazanmak isteyen biz değil baba. Oynamak istemiyor.
En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor.
Çıksın o zaman Allah Allah. Montolivo, Manolas. Şimdi Suarez.
Ne blok ama.
Biz daha fazla atarız kardeşim. Cezayı keseriz, affetmeyiz.
Benzema. Karşı karşıya.
Benzema, Perin.
Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş.
Perin. De Jong.
Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor.
Gökhan Töre. Şimdi Montolivo.
Kanatlardan gelecek hücumlar bu maçta takımı öne geçirebilir.
Manolas.
Evet, işte yükseliyor.
Gökhan Töre. Suarez.
Tam zamanı.
Ve Perin.
Kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Perin. De Jong. Aa!
Bir saniye bile rehavete kapılmamamız gerek.
Oo! Ne Oldu öyle?
Vay canına! Higuita'nın akrep vuruşunu bilir misiniz?
Allah Allah.
Ona taş çıkartan bir hareket.
Benzema.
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 İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Kaleci Perry.
Uzatmalar oynanıyor.
Uzatmalar artık.
Oyuncular zaferin tadını çıkarmaya başladı.
Kaka. Aydın.
Fakat dikkatimizi dağıtmamamız gerek.
Torres.
Futbol kalitesini arttıran isimlerden birisi.
Torres. Şimdi Benzema.
Hücuma devam etmeli.
Benzema. Benzema.
Benzema. Kaleciyle karşı Benzema.
Benzema'nın vuruşu direkten dışarıya.
Futbolcular pozisyonlarını aldı. Kale vuruşu yapıldı.
Perry. Ve son düdük. Maç bitti. üç sıfır kazanıyoruz. Vallahi böyle rakipler bir daha istemiyorum yani.
Kazandık, kazandık.
Oynamıyorlar.
Hem yendik hem ezdik.
Böyle bir daha gelmesin inşallah ya.
Aferin çocuklar.
Neyse. E, bölümün son maçıydı. Bitirdik. Türkiye Ligi paketi, onlu Türkiye Ligi paketi kazandık. Bir şey çıkmadı. Tam paket beş. Aa, gerek yok ama. Neyse, bunları da düzeltelim. Şunlar da vardı. Dostluk maçı, enerji içeceği. Neyse. Heh, geldi şimdi. Heh, şunları da alalım. Ve bu, bu bölümü bitirelim. Goley'in dördüncü bölümünü böylelikle bitiriyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.